Kırmızı gıda boyasını koysaydık, alsaydık da ya.
Çekirdeklerin içine koyduk. Arasına karıştı. Ama top top duruyor, hiç dağılmadı. Şekerini koydum.
Bu jöle gibi bir şey veriyor. Bence renk vermiyor buna.
Çekirdeğini koydum ya, kıvam verecek ya. Bak şöyle top top koydum bak.
Ne işte? Hmm.
Tabakta ayırmıştım, suyu da yapmıştım. Şimdi içine koydum. Renk verecek. iki kilo ayvaya iki kilo şeker koyuyoruz. iki kiloya iki kilo öyle. bir kiloya bir kilo koyuyoruz. Bilmesine yakın limonları ayarladım. Limon sularını koyacağım. Kıvamına bakacağım. Ona göre altını kapatacağım. İnşallah rengi kızarır. Eski ayvaların rengi çok kırmızı oluyordu. Şimdiki ayvadan mı nedense rengi beyaz oluyor biraz.